Biraz ara verdim ben hocam. Bayağı bir oldu.
Hepimiz için. Ben o zaman da dedim size, yani bizim de ne olacağımız belli değil. Çok farklı yerlerde de olabilir.
Şu olur mu?
Hiç problem değil.
Tamam.
Kuyruklu kendi çizdi.
Çok güzel tasarımlı olan bir şey aslında.
Yılan Evet.
Üstünden bir kurusun üstüne.
Bol miktarda beyaz olacak. O şekilde dök ve karıştır.
O zaman gri mi olacak hocam?
Aynen.
Bu beyaz
O aynen yani o beyaz.
O bence vernik değil hocam.
Şunu bakayım.
O vernik.
Yok, o değil ya hakikaten.
Onu kime hediye edeceksin Şenay? Çiziyorsun, yapıyorsun, çiçeği yapacağım.
Seni çok seviyorum. Sana ederim bence.
Ben de seni seviyorum Şenay gerçekten.
İnce bir siyahla geçsek çok güzel
Ne olabilir?
Hocam şu yeşilde sıkıntım var.
görünmez mi? Yok, o sarı.
Ne koyabiliriz? Yeşilay ve Adalet Bakanlığı arasında yapılan protokol kapsamında bugün denetimli serbestlik tedbiri altında bulunan kadın hükümlere yönelik Adıyaman Yeşilay Danışmanlık Merkezimizde bir atölye çalışması gerçekleştirdik. Bu çalışmanın amacı kadın hükümlerimizin topluma yeniden kazandırılmasında katkı sunmak ve Yeşilay Danışmanlık Merkezimizin hizmetlerini tanıtmaktı. Tabii bu çalışmaların sürekliliğiyle bağımlılıkla mücadelede daha güçlü adımların atılacağına ve bireylerin toplumsal yaşama daha aktif katılım sağlayacağına inanıyoruz.
Belli oluyor bak rengi. Musa Hoca dedi ya sana kenarlarını patlat diye.
Abla bunları nerede paylaşırsınız? Bu fotoğrafları?
Bu şeyde katkı sağlamış oluyor. Tabii sadece atölye çalışmaları